Olarak geliyor. Ya yarım gün ilave oluyor yahut da arttırma 29 ve 30 gün olarak aylar çekiyor. Cenab-ı Hak bazı ayları bazı aylardan daha faziletli kılıyor. Fiziki hali aynı, insan vücudu gibi. Fakat Cenab-ı Hak rahmet tecelli ettiriyor. Yani kul o ibadetlerde daha fazla ecir alsın. İbadetler şeyiyle kendisini haramlardan, kerahatlerden muhafaza eylesin. Cennete girebilecek mesafe kat etsin. İçin bulunduğumuz bu üç aylarda böyle bir Cenab-ı Hakk'ın tecelli ettirdiği, rahmetin tecelli ettiği bir zaman. Dua ediyoruz. Recep'i ve Şaban'ı mübarek kılması, Ramazan-ı Şerif'e bizi ulaştırması için. Ki Ramazan-ı Şerif'te sonsuz bir mükafat. Fakat Ramazan'la ama olmayanlar için. Örttüğü an geceye buyuruyor Cenab-ı Hak, yemin olsun diyor. Demek hayat takvimi bir fecirle başlıyor, örttüğü geceyle bir karanlıkla bitiyor. Demek ki karanlığın örttüğü geceye de bir muhasebe haline girebilmek. Ben bu hayat takvimini bir günün nasıl doldurdum? Ne kadar Allah'ın rızasını kazandım? Ne kadar kendim için, ne kadar kendimin dışındakiler için gayret ederek merhametimi inkişaf ettirdim. Yani Cenab-ı Hak her ay böyle şuurlu şekilde, yani kalbin bir duyuş halinde okumamızı arzu ediyor. Yani Kur'an bir Cenab-ı Hakk'ın kelamı. Yani Kur'an'ın kaynağı Cenab-ı Hak. Onun için Kur'an-ı Kerim bize kendisini açması için bizim kalbimizin titizliğini istiyor. Kalbimizin rikkatini arzu ediyor Kur'an-ı Kerim. Cenab-ı Hak buyuruyor, onlar diyor Kur'an'ı inceden ince düşünmüyorlar mı diyor. Yanlışlıklar yapıyor. İbadette, muamelatta vesaire. Yoksa soruyor Cenab-ı Hak, onların kalpleri yok mu diyor. Kalplerinde kilit mi var diyor. Onu aşağıda gelen ayette Cenab-ı Hak geçmiş kavimler hakkında bir duyuş istiyor. Cenab-ı Hak Ad kavmine çok ikram etti. İrem şehirleri, İrem bağları kuruldu. İnsanlar güçlü kuvvetliydi, kadını erkek. Cemal, güzellikler de vardı. Bol bereket verdi Cenab-ı Hak. Arkadan onun Semud kavmi geldi. Ad kavmi azgınlaştı. Gururlandı, kibirlendi. Bizden üstün kim varmış dedi. Cenab-ı Hak onlara peygamber vaazı terbiye etti. Zaman zaman bizden güçlü kim vardı diye Cenab-ı Hak kısırlık verdi kadınlarına.
Bereketi aldı, yağmur göndermedi. Yani bu tabiat hadisesi hiçbiri bir ders vermedi. Yani bu tabiat hadiseleri de Allah'ın bir lütfu, büyük ikaz. Ayın, güneşin periyodu değişmiyor. Yani binlerce senedir ay, güneş aynı saniyede doğup aynı saniyede batıyor. Dönüşünde, ekseni etrafında dönüşünde hiçbir saniye değişiklik yok. İlahi bir azamet tecellisi. Fakat Cenab-ı Hak tabiat hadiselerini bağlayarak ikaz halinde. Depremlerle, zelzelelerle ikaz halinde. Dünyanın ortası mağma. Bunun bir aygaz tüpü gibi gazını atması lazım. Cenab-ı Hak hepsini bir sebebe bağlamıştır. Fakat bu sebep, bu gazını atması okyanus ortasında olacağına şehrin ortasında oluyor. Ve burada mücrimlerin başına bir bela oluyormuş oluyor. Ortadakilere bir ikaz oluyor. Temiz yolda bulunanlara da onlara bir mükafat olmuş oluyor. Kim bölgelerde Cenab-ı Hak sel gönderiyor. Kim bölgelerde kuraklık gönderiyor. Kim bölgelerde hastalık geliyor. Kim bölgelerde bereket geliyor. Velhasıl Cenab-ı Hak tabiat hadiseleriyle de kulları ikaz halinde. Yağmur yağmadı diyoruz. Peki biz ne haldeyiz ki yağmur yağmadı? Bereket yok diyoruz. Biz ne kadar helale harama dikkat ediyoruz ki bereket olsun. Ve Cenab-ı Hak bu şımaran Ad kavmi, şımaran Semud kavmi, kazıklı evtat, kazıklı Firavun buyuruyor Cenab-ı Hak. Zulmettiği kimse kazıklara bağlardı, üzerine değirmen taşı şey olurdu. Cenab-ı Hak düşün diyor, bunlar nasıl bir azap kamçısı indi diyor. Nasıl bunlar hak ile yeksan oldu? Harabelerinden başka bir şey kalmadı. O Ad kavminin, Semud kavminin harabelerinde şehirler kurulmadı bugün. Tenha kaldı orada, yalnız kaldı. Ancak affedersin köpekler şenlendiriyor. Cenab-ı Hak ikaz halinde bıraktı oraları. Cenab-ı Hak soruyor, gezmediniz mi diyor, görmediniz mi diyor. O kavimlerin akıbetini görmediniz mi diyor. İsyanların dünyadaki neticelerini görmüyor musunuz diyor. Bu Semud kavminin taştan evler, kayanın içini oyarak evler yaptı, fıskiyeler yaptılar. Orada zevk-ü safa içinde yaşadılar. Hatta bir garip, bir zavallı geçti ama bir köle çağırırlardı, onu arada musabakaya girerlerdi. Bunu der kim binanın en üstten yere atalım, patlatalım bunu, onu seyredelim diye. Yani cinayetlerden bile zevk almaya başlamışlardı. Şımarık Allah'ın verdiği nimetler hep şımardılar. Kendilerinden zannettiler. Cenab-ı Hak ilahi bir intikam tecelli etti. Biri fırtınayla havalara uçtu çekirgeler gibi. Öbürü de Semud kavmi de sesle infilak etti insanlara.
Firavun kavmi öyle, o da Kızıldeniz'de Cenab-ı Hak boğdu. Biziz, bizden güçlü kim var diyorlardı. Velhâsıl Cenab-ı bir azap kamçısı indi. Yani bunlar Cenab-ı Hak düşün diyor. O diyor maziye dön, tarihe dön, insanların akıbetini bir seyret diyor. Ona göre kendine dünyada bile nasıl bir bela geldi ki ahirette ne şekilde bir bela olacak. Hatta Cenab-ı Hak o kıyamet gününde Abu Sen Kamterira buluyor. Sert ve belalı gün buyuruyor. Nasıl ilahi intikam tecelli edecek orada.